Herkese merhabalar arkadaşlar. An itibariyle msu 2025 sonuçları açıklanmış durumda ve ben de sonuçlarımı kontrol ettim. Sistem yoğunlaşmadan hemen sonuçlara baktım. Şu an ben sonuçlarımı biliyorum arkadaşlar. Birazdan sizinle de paylaşacağım ama ben bundan yaklaşık 12 saat önce bir video daha çektim kendime. Ve 12 saat değil pardon ya. Kaç saat önce hesaplayamıyorum şu anda. Çok heyecanlıyım. 5 saat önce aynen. 5 saat önce bir video çektim. Ve sıralamamı falan tahmin etmeye çalıştım o videoda. O videoyu da en sona koyarım belki gerçekten tutturabildim mi diye. Bakacağız. Şimdi arkadaşlar sıralamamdan önce netleri paylaşacak olursam benim bütün netlerim beklediğim gibi geldi. Yani optikte herhangi bir hatam yok. Kontrollerimde herhangi bir hatam yok. Bu gayet güzel. Çok mutlu oldum bunu görünce öncelikle. Şimdi en iyiden en kötüye doğru gidelim arkadaşlar. Fen bilimleri full. 20'de 20 geldi. Hiç yanlışım yok. Bu kısımda başka bu konuda diyecek bir şeyim yok. Zaten fen bilimleri hani ben çok yanlış beklemiyordum. Sonuçları kontrol ettikten sonra da 20'de 20'yi görünce zaten bayağı bir mutlu oldum. O kimyadaki bir soru çok uğraştırmıştı beni, hesaplama sorusu, ama onun da üstesinden geldik. Şimdi devam edelim. Matematik arkadaşlar 39'a 1 geldi. Matematikte de bir yanlış, bir koltuk sorusu vardı, hatırlıyorsunuzdur belki. O koltuk sorusunda dikkat hatası yapmışım. Gerçekten o kadar üzüldüm ki onu görünce. Full gelebilirmiş ama gelmedi. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bir yanlış da nazar boncuğumuz olsun. Sosyale gelelim. Sosyal 17'ye 3 geldi. Şu ana kadar çok güzel gidiyoruz ama Türkçeyi daha duymadınız. <laughs> Sosyal 17'ye 3 geldi. Bir yanlış coğrafya toprak türleri. Diğer iki yanlış da felsefeden geldi. Gerçekten felsefe var ya, o kadar gıcık oluyorum ki bu felsefeye. Yani soruların cevapları neye göre belirleniyor? Ben felsefeyi çözebilmiş değilim. Aynı şekilde paragrafı da çözebilmiş değilim. Şimdi gelelim Türkçe'ye. <laughs> Türkçe'de 34'e 6 bir Türkçe var. Evet zordu zaten. Yani çok kötü bir Türkçe değil belki ama yanlış yaptığım sorular gerçekten sinir krizi geçirmelik sorular. Deyim sorusunu yanlış yaptım. Evet o benim. <laughs> Deyim sorusunu yanlış yaptım arkadaşlar. Sonra gittim yazım yanlış sorusunu yanlış yaptım. Hadi o biraz zordu, tamam o olabilir ama dil bilgisine yanlış yapmak beni üzdü açıkçası. Çünkü ben bütün yanlış haklarımı paragrafa saklarım diye düşünmüştüm. Toplamda 107,5 net geliyor. Ben tam bu şekilde hesaplamıştım sonuçları kontrol ettiğimde. Ve arkadaşlar beklediğim sıralamada yaklaşık 2000-3000'di. Önce 2000 bekliyordum sıralamamı. Daha sonra herkesin çok yüksek netler yapmış olduğunu fark edince dedim ya herhalde 3000 falan yapacağım ben dedim. Hatta 4000'e falan diye kafamı götürmüştüm ama bir yandan da iyimser bakıyordum, işte 3000 diyordum. Ve sıralamamız, genel sıralamam 2600 geldi.
Tahminim bence doğru. Hani 2000-3000 arası demiştim arkadaşlar. Genel sıralamam 2600 geldi. Sayısal sıralamam ise 1865 geldi. Şimdi biz bunların hangisini kale alıyoruz? Ben onu bilmiyorum. Galiba geneli mi kale alıyoruz? Yoksa sayısalı mı kale alacağım ben? Ya şimdi sayısalcılar sayısalı kale alsın. Eşit ağırlıkçılar eşit ağırlığı kale alsın. O şekilde çözelim sorunu bence. <laughs> Çözümcül bir bakış açısı arkadaşlar. İsterseniz öyle yapalım. Gelin hep beraber el ele verelim. Neyse. Sonuç olarak genel sıralamaya bakıyoruz sanırım. Keşke sayısala baksak ya. Neyse. Çok önemli değil artık. Yani çok da bir fark yok. Kaç fark var? 800 fark var. 750 fark var yani. 750 kişi geriye atmış. Türkçe beni bitirdi yani kısacası. Gayet güzel bir sonuç. Ben var ya gerçekten çok yığılma bekliyordum bu şeyde, sınavda ama beklediğim gibi bir yığılma olmadı. Veya ben hissetmedim olduysa. Olmuş da olabilir bu arada arkadaşlar. Bilmiyorum ama gidip şimdi arkadaşlarıma soracağım neler yapmışlar. O zaman videomuzu burada kapatalım arkadaşlar. En son kısma ben sonuçlarımı tahmin ettiğim videoyu koyacağım şimdi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım sizlerin de netleri, sıralamaları çok çok iyi gelmiştir. Umarım hedeflerinize bu yolda ulaşabileceğiniz bir adım atmışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Ben eğer optikte bir hata yapmadıysam ve yaklaşık 2-3 soru tereddütteyim ve onları da doğru hatırlıyorsam eğer MSÜ'de 107,5 gibi bir net gelecek. Eğer her şeyi doğru hatırlıyorsam. Lakin bunlar işte bazı hatırlama sorunları olduğu için bunlar doğru olmayabilir bu söylediklerim. Onu da şey yapamıyorum, kestiremiyorum. Yani sonucun gelmesini beklemek istedim ben bunun için. Ve yaklaşık olarak sıralama tahminim ise arkadaşlar 3000 gibi bir sıralama geleceğini düşünüyorum 107,5 nete. Hatta spesifik olarak söyleyeyim. Yani iyice artık detaylandırmak gerekirse 3250 diyorum ben sıralama tahminini.